Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün geçiş dönemi eserleriyle karşınızdayım. Biliyorsunuz geçiş dönemimiz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve halk edebiyatı arasında bir köprü görevi gören dönemdir. Dolayısıyla bu köprü olan dönemde hem İslamiyet öncesi sözlü edebiyatın hem de İslami dönem edebiyatın izleri taşırlar arkadaşlar. Geçiş dönemi eserleri toplam beş tane esere bakacağız. Kutadgu Bilig, Divan Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet ve Dede Korkut hikayelerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk Kutadgu Bilig'le dersimize başlayalım. Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi ya da mutluluk bilgisi olarak çevrilmiştir arkadaşlar. Çünkü eski Türkçe'de biliyorsunuz bilik, bilgi demek, kut ise mutluluk anlamına gelir. Mutluluk bilgisi ya da mutluluk veren bilgi olarak çevrilmiştir arkadaşlar. İslami dönem ilk eseridir Kutadgu Bilig ve bin yetmiş yılında Balasagunlu Yusuf tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Balasagunlu Yusuf bu eseri tamamladıktan sonra o dönemin Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunduğu ve Buğrahan'ın da bu eseri beğenmesi üzerine sarayın has hacipliğine yükselerek Yusuf Has Hacip ismini almıştır. Esere baktığımız zaman arkadaşlar yine o dönemde e, en önemli devletlerden bir tanesi Karahanlı Devleti ve dolayısıyla arkadaşlar e, Karahanlı Türkçesinin daha çok kullanıldığını görüyoruz. Karahanlı Türkçesinin diğer adı ise Hakaniye lehçesidir. Dolayısıyla Hakaniye lehçesi farklı bir dil değil arkadaşlar. Karahanlı Türkçesinin diğer adıdır. Eserde dolayısıyla Karahanlı Türkçesi yani Hakaniye lehçesiyle kaleme alınmıştır. Türk Edebiyatı'nın ve İslami dönemin ilk eseridir Kutadgu Bilig. Dolayısıyla içerisinde çeşitli ilkler barındırır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi olmasıdır arkadaşlar. Aynı zamanda bu mesnevi aruzla yazıldığı için Kutadgu Bilig aruz vezninin kullanıldığı ilk eserdir. Eser didaktik bir eserdir çünkü iyi bir devlet yönetiminin nasıl olması gerektiği hakkında bilgi verir arkadaşlar. Bu nedenden dolayı devlet yönetiminin nasıl olması gerektiğini anlattığından dolayı siyasetname türünün de ilk ve en önemli örneği sayılır. Esere baktığımız zaman arkadaşlar altı bin altı yüz kırk beş beyit ve yüz yetmiş üç dörtlükten oluştuğunu görüyoruz. Ve bu eserin içeriğinde din, ahlak, devlet idaresi gibi konular işleniyor. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. İçerisinde hem beyit yani İslami dönemin getirdiği bir yenilik var, hem de İslamiyet öncesi edebiyatın e, beraberinde getirdiği dörtlükler var. Dolayısıyla geçiş dönemi eserinin e, bu şekilde olması da çok normal. Hem İslamiyet'ten hem de İslamiyet öncesinden izler taşıdığını görüyoruz arkadaşlar.
Eserde kavramlar kişilerle sembolize edilmiştir. Bu yüzden esere alegorik bir eserdir diyoruz. Çünkü dört kişimiz var eserde ve bu dört kişinin sembolize ettiği dört tane kavram var arkadaşlar. İlk kişimiz Gündoğdu. Arkadaşlar bakın, Gündoğdu ya da Gündoğdu dediğimiz kişi eserde hükümdardır. Bakın hükümdar, bütün hükümdarların adil olması beklenir değil mi? Hatta denir ki adalet bir güneş gibi herkese eşit doğmalıdır denir arkadaşlar. Güneş e, zengin fakir ayırt etmez değil mi? İşte adaleti de her zaman buna benzetmişlerdir. Bakın burada hükümdarın isminin Gündoğdu olması gelişi güzel değildir arkadaşlar. Gündoğdu güneşle özdeşleşmiş. Dolayısıyla bakın adalet güneş gibi olmalı diyorduk değil mi? Bu yüzden hükümdar adaletle sembolize edilmiş. Güneşten küçük bir ay vardır değil mi güneş sistemimizde? E, hükümdardan bir sonraki adam kimdir? Vezirdir arkadaşlar. Dolayısıyla ay doğdu bizim vezirimizdir. Dünya hayatındaki mutluluğu sembolize eder. Ögdülmüş kişisi ise veziroğludur arkadaşlar. Bakın ök eski Türkçe'de kelime anlamı olarak zaten akıl demektir. Dolayısıyla ögdülmüş kişisi eserde aklı sembolize eder. Odgurmuş ise veziroğlu yardımcısıdır. Dünyadan sonraki akıbeti temsil eder arkadaşlar. Eserin geneline baktığımız zaman hem dünyada hem de ahirette mutlu olmanın yolunu anlattığı için esere biz mutluluk veren bilgi deriz. Yani eserin bütünlüğünü bu şekilde kafanızda oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Söylediğim gibi eserimiz devrin hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunulmuştu. İslami dönemin ilk eseri Kutadgu Bilig'ti. Eserin üç tane nüshası var arkadaşlar. Nüsha dediğimiz orijinal yazma biliyorsunuz ki. Ee, Mısır'da, Viyana'da ve Fergana'da olmak üzere eserimizin üç adet e, nüshası var. Bir de bu esere baktığımız zaman özellikle beyit olan kısımlarının feilün, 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 feül olmak üzere aruz kalıbıyla yazıldığını görüyoruz. Arkadaşlar bakın bu aruz kalıbı Şehname'nin yazıldığı aruz kalıbıdır. Dolayısıyla biz bu vezin kalıbına Şehname vezni deriz. Şehname'nin bu vezinle yazıldığını bildiğimiz için Kutadgu Bilig de Şehname vezniyle yazılmıştır. Bu da hatırlayacağınız önemli bilgilerden olacak arkadaşlar.
Geçiş döneminden ikinci bahsedeceğimiz eserimiz ise Divan-ı Lügat-ı Türk'tür arkadaşlar. Lügat zaten e, dil, sözlük, sözlük demek arkadaşlar. Dolayısıyla Divan Lügat-ı Türk, Türk dillerinin sözlüğü anlamına gelir. bin yetmiş iki yılında yani on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Yine bu eserinde edebiyatımız için çok önemli iki özelliklerin iki özelliği var. Bunlardan birincisi ilk sözlüğümüz olması, Türkçenin ilk sözlüğü olması. Bir ikincisi ise hem sözlük hem de Türkçenin ilk gramer kitabı yani dil bilgisi kitabı olmasıdır arkadaşlar. Eserin yazılış amacı ise devlette var olan Arap nüfusu için Türkçe öğretmek maksadıyla yazılmıştır. Dolayısıyla eserimizin dili Arapçadır arkadaşlar. Çünkü Araplara e, amaç Türkçe öğretmek, dolayısıyla Arapların dilinde yazılmıştır. Esere baktığımız zaman e, Kaşgarlı Mahmut bu eseri yazabilmek için arkadaşlar Türk boyları arasında dolaşmıştır. E, ve Türk boylarından kelimeler derlemiştir. Eserin içerisinde yedi bin beş yüz Türkçe kelimenin Arapça karşılığı verilir. Ve eserde baktığımız zaman bu Türk boylarını dolaşırken aynı zamanda bakın sözlü edebiyat dönemimizde yer alan Sav, Sagu, Koşuk, Destan gibi ürünlerin de bizler tarafından günümüzde bilinmesini sağlar ki bu da Divan Lügat-ı Türk'ün en önemli özelliklerinden biridir. Çünkü e, bu eserler sayesinde, e, bu eser sayesinde sözlü edebiyat ürünleri günümüze kadar gelmiştir. Yoksa bakın arkadaşlar Divan Lügat-ı Türk olmasaydı Sav, Sagu, Koşuk, Destan gibi sözlü ürünlere e, kesinlikle ulaşamayacaktık. Bu da onun bir diğer önemli yanı. Bazı bölümlerinde eserin hece vezni kullanılmıştır arkadaşlar. Özellikle mesela e, Sagu'nun tanımı ya da Arapça karşılığı verilirken sagu örneklerine yer vermiş. İşte koşuğun e, anlamını belirtirken koşuk örneklerine yer verdiği için dolayısıyla hece vezni ile örneklerde kullanmış oluyoruz eserde. Eser ansiklopedik bir nitelik taşıyor arkadaşlar. Yani sadece sözlük değil, aynı zamanda Türklerin tarihi, coğrafyası, folkloru gibi bilimler açısından temel bir kaynak niteliği de taşıyor. Eserde Kaşgarlı Mahmut gezdiği Türk boylarının haritasını da çıkarmıştır arkadaşlar ki bu da tarih için önemli bir kaynak. Türk illerinin haritası mevcut eserde ve bu eserde yine dönemin yöneticilerinden olan Ebul Kasım Abdullah'a sunulmuştur diyoruz. Arkadaşlar Divan Lügat-ı Türk bin dokuz yüz on yedi yılında Ali Emiri tarafından bir sahafta bulunmuştur ve otuz altın karşılığında alınmıştır arkadaşlar. Ee, daha sonra e, Kilisli Rıfat Bilge eser hakkında ilk araştırmayı yapmıştır. Bu da iki önemli araştırmacımız olarak karşımıza çıkıyorlar arkadaşlar. Bu bilgileri de yine geçiş döneminde unutmuyorsunuz. İslami dönem ikinci kaynağımız Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılıyor. Üçüncü kaynağımız ise Atabetül Hakayık'tır arkadaşlar. Hakikatlerin eşiği ya da gerçeklerin eşiği diye çeviriyoruz bu eseri. on ikinci yüzyılda Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış bir eser. Yine didaktik bir eser olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Eserde bakın ilim, ahlak, cömertlik, doğruluk gibi konular ayet ve hadislere dayanılarak anlatıyor, anlatılıyor. İşte cömertliğin faydaları, bilgi öğrenmenin doğruluğu, işte cimriliğin yanlışları gibi ahlaki ve dini içeren konular yine ayet ve hadisler ışığında açıklanmıştır arkadaşlar. Eser yine dönemin en fazla kullanılan dilinden olan Karahanlı Türkçesi yani Hakaniye lehçesi ile yazılmış. Eserin içerisinde arkadaşlar münacat ve naat bölümleri haricinde dörtlükler kullanılmış. Aruz ve hece ölçüsü yine bir arada kullanılmıştır arkadaşlar. Ne geçiş dönemi eseri olduğunu zaten buradan görebiliyoruz. Bakın diğerlerinden yüz yıl sonra yazılmış. Yani diğerlerinden kastım Divan-ı Lügat-ı Türk ve Kutadgu Bilig'tir arkadaşlar. Dolayısıyla içerisinde Arapça ve Farsça kelimeler daha fazladır. Çünkü artık e, İslamiyet'i benimsememiz üzerinden yaklaşık üç yüz yıl geçmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, İslam dininin kitabı olan Kur'an'ın yazıldığı Arapçaya birazcık daha e, eğilimimizin arttığını görüyoruz. Eserde kırk beyit ve yüz bir dörtlük var arkadaşlar ve bu da yine dönemin önemli yöneticilerinden olan Emirdağ Sipahsalar Bey'e sunulmuştur ki bu sunma olayı artık o dönemde bir gelenek haline gelmiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz e, ilim adamlarının e, bir şekilde korunmaya ya da destek görmeye ihtiyaçları var. Onu da bu şekilde yapıyorlar. Yazdıkları eserleri dönemin önemli devlet adamlarına sunuyorlar arkadaşlar. Dördüncü eserimiz Divan-ı Hikmet arkadaşlar. on ikinci yüzyılda Türk tasavvuf edebiyatının ilk şairi olan Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Burada mesela Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet diye kodlayabilirsiniz aklınızda kalması için.
Ahmet Yesevi'nin Hikmet adını verdiği şiirlerden oluşuyor bu eser arkadaşlar ve bu şiirlerin konusu dini ve tasavvufi konuları işlemektir ve dolayısıyla didaktik bir eserdir. Eserin yazılış amacı İslamiyet'i halka öğretmek ya da İslamiyet inancının kurallarını, esaslarını halka daha iyi öğretmektir. Dolayısıyla diğerlerine nazaran dilinin daha hafif olduğunu görüyoruz. Çünkü temel amacında halka bir şeyler öğretmek var. Dolayısıyla çok fazla ağır bir dil kullanılmamıştır arkadaşlar. Şiirlerde Allah aşkı, cennet, ibadet gibi konular işlenir. Tasavvufi halk edebiyatına kaynak oluşturur. Çünkü bu hikmet denilen şiirlerden yararlanılarak ilahi, nefes, deme gibi dini tasavvufi halk edebiyatı nazım şekillerinin oluşturulduğu söylenir arkadaşlar. Eser dörtlükler biçiminde yazılmıştır. Yarım kafiye kullanılmıştır. Yedili ve on birli hece ölçüsü kullanılmıştır. Dikkat edin, Divan-ı Hikmet'te aruz ölçüsü yok arkadaşlar. Arapça ve Farsça kelimeler diğerlerine nazaran az demiştik. Yine bu eserimizde dönemin e, dili olan Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. E, Ahmet Yesevi biliyorsunuz Anadolu'da Yesevilik tarikatının kurucusudur arkadaşlar. Onun ölümünden sonra Anadolu'da birçok tarikat kurulmuş e, ve Divan-ı Hikmet'in içerisine de ölümünden sonra öğrencileri tarafından eklemeler yapıldığını görüyoruz. Bu da bilmeniz gereken bir diğer e, önemli bilgiydi arkadaşlar. Geliyoruz geçiş dönemimizin son eserine. Dede Korkut Hikayeleri diyoruz arkadaşlar. E, orijinal ismi Kitabı Dedem Korkut, Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan diye geçer. Biz tabii ki Türkçe'ye Dede Korkut Hikayeleri olarak çevirmişiz. Eserin en önemli özelliği arkadaşlar, destandan halk hikayeciliğine geçişte önemli bir basamaktır. Halk hikayesi artık bu dönemden sonra, Dede Korkut'tan sonra görülmeye başlanır. Dede Korkut hikayeleri on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda Oğuzların iç yaşayışlarını ve komşuları ile olan ilişkilerini anlatan, söyleyeni ve hangi tarihte oluşturulduğu belli olmayan bir eserdir. Eserde olaylar on ikinci yüzyılda geçmiştir. Biz bahsedilen konulardan bunu anlıyoruz. Yazıya ise arkadaşlar on beşinci yüzyılda geçirilmiştir. Arasında görüyorsunuz e, olayın geçmesi ve yazılması arasında üç yüz yıl gibi bir dönem var.
Bilinen yanlış bir yargı şu: Dede Korkut hikayesinin yazarı Dede Korkut değildir arkadaşlar. Dede Korkut hikayeleri anlatan, hikayelerde hanların, hakanların, e, sıradan insanların bile sözüne e, saygı duyduğu, fikrini aldığı, işte rüyaları yorumlayan, öğütlerde bulunan, çocuklara isim koyan e, bilge bir kişilik olduğunu görüyoruz. Yazarı değil, hikayelerin anlatıcısıdır. Eser nazım nesir karışık bir eserdir arkadaşlar. Hikayelerin anlatımı nesirle, yani düz yazıyla, kahramanların hikayelerdeki konuşması ise şiir şeklindedir, yani nazım şeklindedir. Bu yüzden nazım nesir karışık bir eser deriz. Eser baktığımız zaman bir ön sözden ve on iki tane hikayeden oluşur. İşte Deli Dumrul hikayesi, Bamsı Beyrek hikayesi, Basat'ın Tepegöz'ü öldürdüğü e, gibi hikayeler var. İşte Boğaçan hikayesi var. Çocuklara kahramanlık yaptıktan sonra ad verme hikayesi vardır bunun içinde. E, Dede Korkut e, biliyorsunuz az önce de söyledim, bir eren tipidir, bir bilge kişiliktir arkadaşlar. Eserde onun hikayeleri kopuz eşliğinde söylediği ve dua ile bitirdiğini görüyoruz. Özellikle şöyle söyleyeyim, ilk defa biz bu eserde alkış dediğimiz, şöyle yazayım, alkış dediğimiz dua kavramını, kargış dediğimiz beddua kavramını görüyoruz arkadaşlar. Günümüzde bile hala kullanılır. İşte ocağı sönsün denir değil mi? Bu gibi bedduaların ilk defa biz Dede Korkut'ta karşımıza çıktığını görüyoruz. İşte ocağı sönsünden kastı hani o çadırda, o evde artık e, hiçbir canlı kalmasın demektir. Bir insan için yapılabilecek en büyük beddualardan biridir. Hala bakın o dönemden günümüze kadar gelmiş bir bedduadır. Alkış kargış kavramı bu yüzden ilk defa e, karşımıza bu eserle çıkması bakımından önemlidir arkadaşlar. Türklerin eski yaşam tarzları ile ilgili ayrıntıların yanında İslam dini ile ilgili özellikler de vardır. Çünkü geçiş dönemi e, eseridir diyoruz. İslamiyet'le ilgili özelliklerin olması çok normaldir bu yüzden. Bu eserde yine Hakaniye lehçesiyle yazılmış on beşinci yüzyıl Türkçesinin bütün özelliklerini eser taşımaktadır. Eserin iki adet nüshası var, yazması var arkadaşlar. Birincisi Almanya'nın Dresden Kütüphanesi'nde, ikincisi ise e, Vatikan'da bulunuyor arkadaşlar. Dresden Kütüphanesi'nde on iki hikayenin tamamı varken Vatikan'daki kopyada altı tane hikaye mevcuttur arkadaşlar.
Evet, bununla birlikte de ne yapıyoruz? Geçiş dönemi eserlerini bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın.